Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde 90 adet topumuz bulunuyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişimize özel. Toplarımız yayından önce yetkililerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, siz de hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, siz de hoş geldiniz. Eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyorum. 21.31'i gösteriyor saatlerimiz. Çılgın Sayısal Loto çekilişimizin kurallarını sizlere bir kere daha hatırlatmak isteriz. 90 adet topumuz bulunuyor. 90 numara arasından önce 6 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirlemek üzere ki bugün büyük ikramiyemiz tarihin en büyük ikramiyesi olan, en yüksek ikramiye miktarı olan 162 milyon 907 bin 430 TL sevgili izleyenler. Sizin de ekranda şu anda gördüğünüz gibi küsuratıyla birlikte. 6 numaranın hemen ardından bir joker numara çekiyoruz. 5+1 özel kategorisinin bu defa sahibini ya da sahiplerini belirlemek üzere bu joker numaranın diğer kazandıran kategorilerimizle bir alakası bulunmadığını da sizlere yeniden hatırlatmak isteriz. Eğer hazırsanız saatlerimiz stüdyomuzda 21.32'yi gösterirken Çılgın Sayısal Loto çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyoruz. Evet, 90 adet topumuz şimdi şeffaf küremizde. Makinelerimiz el değmeden çalışıyor. Toplarımız hava akımıyla karışmaya başladı bile. Bakalım ilk şanslı numaramız Çılgın Sayısal Loto çekilişi için bu akşam ne olacak?
7 ilk şanslı numaramız oluyor. İkincisi için toplar durmadan karışmaya devam ediyor. 31 başka kazandıran numara oldu bu akşam için. Sıra geldi 3. şanslı numaramıza. 32 üçüncü şanslı numaramız oldu. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online.com üzerinden veya Milli Piyango TV YouTube kanalı üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. Ve dördüncü şanslı numarayla devam ediyoruz. 67 oluyor dördüncü numaramız. Bir başka hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek bu uygulama üzerinden dilediğiniz oyunu oynayabilir veya oyunlarımızın sonuçlarını yine bu uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Evet, büyük ikramiye için son iki numaramız. 73 oldu 5. şanslı numara ve en heyecanlı an, çünkü tarihin en yüksek büyük ikramiyesi için bu kez toplar dönüyor. Ve o numara 2 oluyor sevgili izleyenler. Sıra geldi 5+1 özel kategorimizin Joker numarasının çekilişine. 34 Joker numaramız oldu bu akşam için. Küçükten büyüğe sıralanarak ekranlarımıza geldi numaralar.
2, 7, 30, 32, 67 ve 73 bu akşamki çılgın sayısal loto çekilişimizin 6 şanslı numarasıydı. Büyük ikramiyenin sahibi ya da sahiplerini belirlemek üzere 34 ise bu akşamki joker numaramız oldu. 5+1 özel kategorimizin sahibi ya da sahipleri için. Çılgın sayısal loto çekilişlerimiz her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da şans merkezimizde canlı olarak çekiliyor ve canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Yarın akşamsa saat 20'de önce şans topu çekilişimiz var ve hemen ardından 21.30'da Süper Loto çekilişiyle yine bizler canlı yayında karşınızda olacağız efendim. Ben çekiliş heyetimize çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bu akşam da bizlere eşlik ettiler ve son bir hatırlatmayla yayınımıza veda ediyoruz. www.millipiyangoonline.com üzerinden Milli Piyango şans oyunlarına dair merak ettiğiniz tüm detayları bulabilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.